Evet arkadaşlar, tekrar günaydınlar diyelim. Şimdi değerlik elektron sayısını anlatacağım demiştim bugün. Cümlemi tekrar ediyorum arkadaşlar. Değerlik elektron sayısı neydi? Son yörüngedeki elektron sayısı demekti. Son yörüngedeki elektron sayısı bize atom hakkında ne verir? Hangi bilgileri verir? Birçok kimlik özelliğini söyler. Yani T C gibi düşünün. Metal midir, ametal midir, soy gaz mıdır? Bu özellikler hakkında bize bilgi verir mi? Verir arkadaşlar. Değerlik elektron sayısının bulunmuş olduğu orbitallere biz değerlik orbitalleri diyoruz. Ve arkadaşlar değerlik elektronları genellikle grup numarasına eşittir. Ama bakın ifademe dikkat edin. Her zaman grup numarası değildir. Evet arkadaşlar, birazdan hangi durumda eşit olmadığını sizler de görmüş olacaksınız. Şimdi örneklendirelim olayı hemen. Lityum için konuşuyorum arkadaşlar. Lityum elektron dağılımını yaptım. Nerede bitti arkadaşlar? iki S birde bitti. Şimdi son yörünge dediğim için ben burayı nereden keseceğim? Bakalım şöyle. Nereden kesmemi bekliyorsunuz? iki S'den kestim. Evet, ne yapacağım? Şuradan kesiyorum. Değerlik elektron sayısı son yörüngede bir elektronu var ve değerlik orbitali nedir? iki S'dir. Magnezyuma baktığınız zaman nereden kesiyorum? Son yörünge buradan kesilecek. Üçüncüden keseceğim. Değerlik elektron sayısı ikidir. Orbitalin adı ise üç S'dir. Kaç tane değerlik orbitali vardır derse bir tanedir. Çünkü üç S orbitalini biz böyle gösteriyorduk. Yine aynı şekilde kloru nereden keseceğiz arkadaşlar? üçten kestim. Kaç elektronu var son yörüngede? P ile S'yi topluyorum böyle bir durumda. P ile S'yi topladığımızda bunu elde etmiş olduk. Peki hemen aklınızda deli sorular. Diyorsunuz ki hocam acaba B gruplarında, yani işin içine D girse olayı nasıl değerlendireceğiz? Bakalım şimdi. Son yörünge dediğimde tabii ki buradan D dörtten kesiyorsunuz. Kestiniz. Ama dörtten kestiğinizde son yörünge derken yalnızca burada S'yi almıyorsunuz. Özellikle D'lerde B gruplarını oluşturuyor. D ile bitiyorsa B grubudur. B grubu olduğu için arkadaşlar değerlik elektron sayısı kaçtır? S ile D'yi toplayacaksınız her zaman. Değerlik elektron sayısı kaçtır? üçtür diyeceksiniz. Değerlik orbitalleri neresidir? dört S ile üç D'dir. Not olarak bir kenara yazın arkadaşlar. Değerlik elektron sayısı en fazla sekiz olur. Yani ben şöyle bir şey karşıma çıksa, S kare D üzeri on çıksa, değerlik elektron sayısını ben burada on iki mi diyeceğim? Hayır arkadaşlar. Değerlik elektron sayısını bu sefer on iki olduğunda onu çıkarıyorum. Yani D'yi almıyorum bu sefer.
Kaç olmuş oluyor değerlik elektron sayısı? iki olmuş oluyor. Demek ki değerlik elektron sayısının alabileceği en yüksek değer kaçmış arkadaşlar? sekizmiş. Bu şekilde de ifade kullanmış olalım. Peki sorumu hazırlanın hemen. Acaba değerlik elektron sayısı grup numarasına her zaman eşit midir? Bu istisnayı bozan element kimdir? Var mı bilgisi olan?
Helyum.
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 Harikasınız. Helyumun özelliği nedir arkadaşlar? Helyumu hemen yazıyorum. bir S ikidir. Değerlik elektron sayısı ikidir arkadaşlar. Ama grup numarası nedir? sekiz A'dır. Demek ki her zaman için ne yapmaz? A gruplarında özellikle vurguluyorum. Böyle bir durum helyum kuralı bozmuş oldu. Diğerlerinde herhangi bir sıkıntı yok arkadaşlar. B grupları zaten buna çok uymuyor. Çünkü siz de gördünüz, az önce anlattım. Toplamı on iki olduğunda değerlik elektron sayısını iki olarak verdim. Birazdan zaten B gruplarının e, grup bulma konusunda buna birazcık da açıklık getireceğim sizlere. Evet arkadaşlar, şimdi hemen örneğimize bir bakalım ve örneğimiz bir A Y T sorusu. A Y T sorusu. Bakalım ne sormuşlar bize A Y T'de. Evet. Hemen sorumuzu okumaya başlayın sizler. Ben tahtayı temizleyene kadar. Evet arkadaşlar, hemen sorumuza bakıyoruz. Temel durumda bor beşin atomdaki elektronun baş kuantum sayısı, açısal momentum L'si, M L'si, M S'si hangisinde doğrudur? Ben böyle bir soruda ilk olarak elektron dağılımını yapmanızı istiyorum. Nedir elektron dağılımı? bir S iki, iki S iki, iki P bir'dir. Diyor ki bana baş kuantum değerlik elektronları için N değeri bir'dir. Arkadaşlar değerlik elektronu nerede bulunuyordu? Son yörüngede. E son yörüngenin n'i kaçtır? ikidir. Bu ne oldu? Yanlış oldu. dört tane elektronunun L değeri sıfırdır. Hatırlayalım bakalım, L sıfır olan neydi? S orbitaliydi. Dün etütte olan arkadaşlara bayağı soru çözdük bunlarla ilgili. L sıfır, L sıfır. Kaç tanesinin L'si sıfırdır? dört tanesinin L'si nedir arkadaşlar? Sıfırdır. Birinci düzeyinde bulunan elektronlar için L değeri birdir. Arkadaşlar bakın, birinci düzeyde bulunan şu birinci elektron düzeni değil mi? Evet. L değeri nedir arkadaşlar? S orbitali olduğu için sıfır olması gerekiyor. Bu da yanlış oldu. İkinci enerji düzeyinde bulunan elektronlar için arkadaşlar M L değeri nedir? ikidir. Arkadaşlar M L değeri iki olan ikinci enerji düzeyinde ben hiç D görmüyorum. M L'nin iki olması için D olması gerekiyordu. Kesinlikle değildir. dört tane elektronun M S değeri bir bölü ikidir arkadaşlar. dört tane olması imkansız. Mesela bir tane şuradan gelsin.
M S'si artı olan, yukarı doğru olan. Bir tane buradan gelsin, bir tane de buradan gelir. En fazla o da. O belki aşağıda olabilirdi. Yani burada artı bir bölü iki olan dört tane elektronumuz yoktur. Dolayısıyla cevabımız ne olmuş oldu? B şıkkı olmuş oldu. Evet arkadaşlar, yine bir sorumuz daha var. Birlikte hemen değerlendirelim. İkinci periyottaymış elementlerimiz. Soruları çok iyi okuyun. Bazen tablolu sorularda şöyle hata yapıyorsunuz. Direkt tabloya endeksleniyorsunuz. Ama yukarısında verilen bilgiyi okumuyorsunuz. Soru gidiyor. Bu, bu tür sorularda size tavsiyem tablonun yukarısını aşağısını iyi okuyacaksınız. İkinci periyotta bulunan diyor, bakın altını çiziyorum. X, Y, Z elementlerinin ne diyor bana? Değerlik elektron sayıları verilmiş. Yani ben buradan grup numarasını bulabilirim. Değerlik elektron sayısı iki ise iki A grubundadır. yedi ise son yörüngesi beş ise beş A grubundadır diyebilirim. yedi ise yedi A grubundadır. Şimdi sıkıntı yok. Soruyu okuyorum. Diyor ki bana hangisi yanlıştır şeklinde sormuş soruyu. Hemen değerlendiriyorum. X'in atom numarası dörttür. X hakkında hemen elektron dağılımını yazalım. Ne diyoruz elektron dağılımında? İkinci periyot iki A, iki iki diye gider. Doğru mu? Atom numarası kaçtır? dörttür. Geliyorum Y'nin elektron dizilimi. Arkadaşlar ikinci periyot beş A dediği için iki S iki, iki P üçtür. Bakın ikinci periyot beş A grubunda. Bu da doğru olmuş oldu. Z'nin N eşittir iki, L'si bir olan elektron sayısı dörttür. Arkadaşlar Z'yi yazmadan geçemeyeceğim. Z nedir? bir S iki, iki S iki, iki P beştir. Neden? yedi A grubunda olmasını istiyorum. İkinci periyotta olmasını istiyorum. Yazdım. Bana diyor ki N'i iki olan, yani ikinci yörüngeye git diyor. Gittim. L'si bir olan, yani P orbitalinde dört tane elektron bulundurur dediği için arkadaşlar yanlıştır. Kaç tane elektron bulundurur? beş tane elektron bulundurur şeklinde ne yapıyoruz? İfade ediyoruz. Y'nin elektron dizilimi küresel simetridir. Y'nin elektron dizilimi P üçte bittiği için yarı dolu orbitali vardır ve küresel simetridir diyoruz. Z'nin bir yarı dolu orbitali vardır. Arkadaşlar Z'nin elektron dağılımını yaparsak P beşi nasıl göstermiştim size? Önce bir bir Hund kuralı, sonra ikinciler zıt spinli e, Pauli ilkesine göre yerleştirdiğimizde çocukların bir tanesi ne yapıyor? Boşta kalıyor. O zaman bir tane nesi vardır? Yarı dolu orbitali vardır şeklinde yorum yapıyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi geldik periyodik cetvel konusuna. Arkadaşlar siz zaten periyodik cetvelde mükemmelsiniz ama mükemmelliğinizi bir kez daha test etmek için yalnızca hatırlatmalar yapacağım. E, T Y T kısmında bu konuyu biliyorsunuz. Evet arkadaşlar, şimdi sizler de görüyorsunuz yine bir periyodik cetvel karşımıza çıktı. Burada hatırlayalım bakalım.
I U P A C isimlendirmesi nasıldı? Hatırlayalım bakalım. I U P A C ne diyordu bize? Grupların isimlerini verirken diyordu. Birinciye normal sayma sayısına göre gidiyorsunuz. bir A birinci grup, iki A'nın adı ikinci grup, üçüncü grup nerede? Kim söyleyecek? Nerede üçüncü grup? üç A mı?
Ve hocam.
Üçüncü grup üç B hocam.
İç geçiş.
Evet. Üçüncü grup nereden başlıyordu? Sırayla gidiyorum arkadaşlar. üç B üçüncü grup, dördüncü grup böyle böyle gitti. Senin üç A'na ne geldi? on üçüncü grup. dört A on dört bu şekilde gidince sekiz A'ya ne tekabül ediyor? on sekizinci grup. Yani bana dese ki altı A grubu I U P A C''a göre kaçıncı gruptadır? on altıncı gruptadır diyeceksiniz arkadaşlar. Şimdi sizler de görüyorsunuz periyodik cetvelde şunlar A grupları bir A, iki A, üç A, işte sekiz A'ya kadar gidiyor. Şu orta kısım neydi? B grupları geçiş elementleri ya da yan grup diyorduk onlara. A gruplarının öbür adı neydi? Hatırlayalım bakalım. Neydi A gruplarının öbür adı? Kim söyleyecek?
Baş grup.
Baş grup.
Baş grup.
Baş gruptu. Evet, baş grup ve yan grup diye gidiyorduk çocuklarım. Şurada gördüğünüz sarı renklilere ne diyorduk? Hatırlayalım. Neydi sarı renkli elementler?
Yarı metal.
Yarı metal, çok güzel. Peki arkadaşlar şu periyodik cetvelin altında lantanit ve aktinitler var. Yani bu lantanit ve aktinitler lantanyum ve aktinyum elementlerinden dolayı bu ismi alıyorlar. İlk elementinden alıyor. Peki bunlar nereden geldiler? Aslında nerede olması gerekiyordu bunların? Hatırlayan var mı? üç B grubu.
İç geçiş.
Çok güzel. üç B'nin neresinden alıntı bunlar? Hangi periyodundan?
Yedi ve sekiz.
Altı ve yedinci periyot.
altıncı ve yedinci. Bak şuradan geldi bunlar. Aslında bunun yeri burası. Bununki burası arkadaşlar. Soruyu çözerken dikkat edin. Bunların aşağıda olması atom numarası büyüktür anlamına gelmez. Bunların yeri aslında burasıdır. Tamam mı çocuklarım? Periyodik cetvelde şekil bozukluğu olmasın diye bu düzeni bozmama adına üç B grubundaki bu elementleri buraya almışlar. Periyodik cetvelde dikkat etmeniz gereken bir diğer nokta, B'leri yazarken üç B'yi burada yazacağız. bir B ve iki B'yi burada yazacağız arkadaşlar. Bunları ne yapmıyorduk? Unutmuyorduk. Şimdi devam edelim. Arkadaşlar yatay sıralara periyot, düşey sütunlara grup diyorduk. Kaç tane grup vardır? on sekiz tane grup var arkadaşlar. sekiz tane A grubu isim olarak sekiz tane B var. Ama sekiz B'ler üç tane olduğu için on sekiz gruptan bahsediyoruz çocuklarım.
Bu şekilde baş grup ve yan grubu ifade ettikten sonra biz grubu, amaç neydi grupta? Benzer özellikte olanlar aynı grupta yer alır. Bakın aynı kimyasal özellik demedim. Dikkat edin cümleme. Benzer özellik dedim. Her özelliğin aynı olmasına gerek var mı? Yok. Periyodik cetvel sorularında hidrojen ve helyum çıkıntılarını unutmayacaksınız. Her zaman kesinlikle sorularında hidrojen pürüz oluşturur. Çünkü hidrojen ametal olduğuna göre ne işi var alkali metal grubunda diyorsunuz. Yine helyum soy gazdır ama diğer soy gazlardan ayrıdır. Son yörüngesi ikidir. O yüzden helyum ve soy gazlara dikkat edeceksiniz. Bir diğer noktamız B gruplarının yani geçiş elementlerinin dördüncü periyottan başladığını unutmayacaksınız. Dördüncü periyoda kadar A grubu e, daha yukarısında hiç B grubu gördünüz mü? Birinci, ikinci, üçüncü periyotta görmediniz. Ama yirmiden sonra dediğimiz B grupları yirmiden sonra başlıyor. O yüzden sorularda ardışık sayı ifadesi kullandığında iki A'dan sonra dördüncü periyotta kim gelir dese bana sakın ve sakın üç A demeyeceksiniz. iki A'dan sonra oradaki kesite B grupları girecektir. Özellikle bu kısımdan soru geliyor arkadaşlar. Evet, şimdi geldik grup periyot bulmaya. Biz daha önce T Y T kısmında Pauli ilkesine göre, yörünge kavramına göre grup periyot bulmuştuk. Orada ben size ne demiştim? T Y T'de en fazla yirmiye kadar çıkar demiştim. Niye yirmiye kadar çıkar dedim? Çünkü B gruplarının bulunmasında Pauli ilkesi yetersizdir. O yüzden B gruplarını bulmak için elektronik konfigürasyon dediğimiz orbital şemasını yazacaksınız. Elektron dağılımını oradan hesaplayacaksınız. Şimdi arkadaşlar diyorum ki bakın periyodu bulurken en büyük baş kuantum sayısını alacaksınız. Katman sayısını alacaksınız. Peki grubu bulurken arkadaşlar son yörüngedeki elektron sayısını alacaksınız. Son yörüngedeki elektron sayısı bize neyi veriyordu? Grup numarasını veriyordu. Hemen örneklerimize birlikte bir bakalım. Evet. Şimdi arkadaşlar berilyuma bakıyorsunuz. Berilyumun son yörüngesinde kaç elektronumuz var? Son e, baş kuantum sayısı iki, ikinci periyottadır. S ile biterse, S ile biterse A grubu, P ile biterse A grubu, D ile F ile biterse hangi gruptur? B grubudur şeklinde ifade ediyorsunuz. O zaman bunun grubu ne oldu? İkinci periyot iki A. on altıya geldim. Buradan kesiyorum. üç tane yörüngesi var. Üçüncü periyot altı A grubu. Vanadyum elementine baktığımız zaman yirmi üçtür. Burada bir duralım. Evet, nereden keseceğim? En büyük baş kuantum sayısı kaç? dörtten kestim. Peki bu nedir arkadaşlar? Dördüncü periyot. Birazdan grubunu bulmayı öğreteceğim size. Grubunu bulurken arkadaşlar B gruplarında özellikle vurguluyorum. Baş katsayısı önemli değil.
D ile bir önceki S'yi toplayacaksınız. Katsayısı aynı olmasa da topluyorsunuz. Hocam her zaman S midir D'den önce? Başka bir olasılık yok ki. D'den önce zaten S gelir. Peki arkadaşlar şu anda bunun grubu kaçtır? üçte ikiyi topladım. beş B grubu. Neden? D ile bittiği için B grubu olarak ne yaptık? İfade etmiş olduk. Şimdi arkadaşlar B gruplarının yine örneklendirmelerimize devam edeceğiz. Evet, şimdi birkaç örnek daha bakalım. Mesela broma bakalım sizinle birlikte. Bromda ne görüyorsunuz çocuklarım? dört S iki, üç D on, dört P beş. Nereden keseceğim? dörtten kestim. Artık bunun periyodu kaç? Dördüncü periyot. Peki grubu kaç arkadaşlar? Dördüncü yörüngedeki elektronları topluyorum. beş ve iki. Bak dörttekileri topluyorum. Neden? Çünkü bu P'de bittiğine göre A grubundadır. B'yi hesaba katmama gerek yok. O yüzden S ile B'yi topluyorum. Buraya geldim. Son yörünge kaç? Bakın argon on sekizde. Son yörünge üçte bit. Bakın üçtür. Üçüncü periyottadır o zaman. Son yörüngede kaç elektronum var? S ile P'yi topluyorum çocuklarım. Ne olmuş oluyor? sekiz A grubu olmuş oluyor diyorsunuz. Bu şekilde bunları zaten çoğunu biliyorsunuz. Şimdi sıra geldi B gruplarına. Arkadaşlar B gruplarında şöyle bir şey yapacaksınız. S ile B'yi toplayacaksınız demiştim. Ama sayı büyüdüğü zaman, onu, sekizi geçtiği zaman ne yapacağız? sekiz B'den fazla grup yok. Onu göstereceğim size şimdi. S kare D bir olduğu zaman üç B. Bak S ile D'yi topladım üç B. Sorularda şöyle yapar. Ee, şuraya N S kare, tamam mı? N S kare N eksi bir D der. Aynı şey bakın. Çünkü benim her zaman S ile D arasında her zaman bir eksiği değil mi katsayı? Evet, böyle bir soru tipi görürseniz de şaşırmayın. N S kare demek katsayı olarak bir büyüğü demektir D'nin. İkisini topluyorum bakın. S ile D'yi topladım üç B, dört, burayı topladım beş, altı, yedi gitti. Ha, şimdi sekize geliyorum. Topladım. S kare D altı. Ne oldu çocuklarım? sekiz B grubu oldu. Tamam. S kare D yedi yazdım. Ne diyeceksiniz? İkisini topladığımızda dokuz oldu. dokuz B var mı? Yok arkadaşlar. dokuz B olmadığı için ne diyorsunuz hemen? Hocam bu da sekiz B'dir. Demek ki toplamları sekiz, dokuz, on olduğunda sekiz B diyeceksiniz. Periyodik cetvelde üç tane sekiz B vardır. Görüyorsunuz, bunu mutlaka çalışıyorsunuz. sekiz, dokuz, on olduğunda sekiz B, on bir olduğunda on çıkarıyorsunuz bir B. on iki olduğunda toplamları iki B. Aklınızda şöyle de kalabilir. on birin biri, on ikinin ikisi gibi de düşünebilirsiniz ama normalde biz kural olarak on çıkarıyoruz arkadaşlar. bir B ve iki B. Şimdi neden bir B'nin sonda olduğunu anladınız mı?
Hocam,
Anladım.
Hocam az önce değerlik elektron sayısı en fazla sekiz olur dedik. Burada on bir aldık.
on bir değerli elektron sayısı demedim. Toplamları dedim oğlum. Burada değerli elektron sayısını on çıkararak bulacaksın. Tamam mı Kemal? En fazla sekiz alıyor oğlum.
Tamam.
Tamam mı? on iki olunca ne diyeceksin değerli elektron sayısına? on ikiden on çıkarıyorsun. iki diyorsun. Tamam mı? Evet. Grup numarasını da bulurken bir B ve iki B dedik o yüzden. Şimdi periyodik cetvelde neden bir B iki B'nin sona kaldığını gördünüz mü? Neden üç B başında? Çünkü toplamlarından dolayı üç B başa geliyor. E, on bir ve on iki sayıları daha büyük bir rakam olduğu için B'lerin sonuna geldi. O nedenle bir B iki B sondadır arkadaşlar. Bunu da bu şekilde en azından mantığını öğrenmiş oldunuz. Titanyum elementinin, bakalım şimdi B grubu B elementidir. Hemen nereden keseceğim? dörtten kestim. Bakın şuradan kestim. Dördüncü periyot. D'yi görür görmezsem B grubusun damgasını yapıştırdım ona. iki ile ikiyi topladım. dört B grubu dedim arkadaşlar. Mangan yine B grubu elementidir. Geçiş elementidir. Bakıyorum D ile bitmiş zaten. Bilmeme gerek yok. Anlıyorum B'de olduğunu. beş ile ikiyi topladım. yedi B grubu olarak ne yapmış oldum? Bulmuş oldum. Şimdi arkadaşlar efendim.
Hocam sorabilir miyim? Hocam şimdi I U P A C sisteminde sekiz B'leri sekiz, dokuz, onuncu grup diye almış, değil mi?
Aynen, aynen. Evet. Onun sebebini e, şimdi sebebini şöyle söyleyeyim. Bir tanem bir geri geliyorum. Emre şöyle göstereyim sana. İzliyorsun beni. Birinci grup, ikinci grup sırayla gidiyorum.
Hı,
Oğlum bak üçüncü grup üç A'ya de üç B'ye denk geldi. Dördüncü grup dört B, beş B, altı B, yedi B, sekiz B. Şimdi sekiz B üç tane ama ben sırayla sayıyorum sayıları. Ee, sekiz B'nin diğerine dokuzuncu grup. Bak buna ne dedim? dokuzuncu grup. sekiz B'nin diğerine onuncu grup. on birinci grup diyorum bir B'ye. on ikinci grup diyorum bakın. İnce eki getiriyorsun. on birinci, on ikinci ifadesini kullanıyorum. üç A'ya on üçüncü grup tekabül etti. Şimdi anladın mı Emrecan?
anladım. Yani hocam şey diyemez bize soru değil mi? sekiz B verir. Bu I U P A C sistemine göre kaçıncı gruptur?
Ha, evet, güzel bir soru.
Diye.
sekiz B verip de I U P A C sistemine göre sorarsa oğlum kesinlikle soramaz. Ya sekizinci e, gruptur, ya dokuzdur, ya ondur demesi lazım. Kesinlikle sorusu sormaz ama olabilirlik sorusu gelebilir. Tamam.
Anladım. Tamamdır.
Ama şunu da söyleyeyim size, Ö S Y M'nin sorduğu soru tiplerinde genelde böyle açık, çok açıklık bir netlik olduğu için Emre bu kadar da kendini şey yapma, zora koşma oğlum. Tamam mı? Bu öyle bir zor soru şey yapmaz. Yani o kadar sizi zorlamazlar. Evet canlar, şimdi bakalım.
Elementlerin periyodik cetveldeki yerleri dizilimle ilgili hangisi yanlış? iki bin on beş L Y S sorusu. Potasyum bir A grubunda yer alır. Ee, arkadaşlar potasyum herkes bir A'da olduğunu biliyor ama iki, sekiz, sekiz, bir de yapabilirsiniz. yirmiden küçük olduğu için daha hızlı görürsünüz soruyu bir A. Ama hocam ben elektron dağılımından yaptım. bir S iki, iki S iki gittim gittim dört S birde bitirdim. bir A grubunda olduğunu buldum derseniz okey. Kalsiyum hangi gruptadır? iki A'dadır. iki A'da olduğu için e, neyle bitiyor? Başındaki katsayı önemli değil. N S kare dedi. Do sonlanır. Doğru. Karbon dört A'dadır. Hemen Pauli'ye göre yapıyorum. ikiye dört, dört A grubundadır. Normal elektron dağılımına göre de yaparsam bir S iki, iki S iki, iki P iki dersem yine dört A grubunda olduğunu görürüm. Kükürdün elektron dağılımı. Arkadaşlar bir kere altı A gelecek buradan. Bakın bir S iki, iki S iki, iki P kaç olacak? altı, on, üç S iki, üç P dört demesi lazımdı. Öyle değil mi? üç P dört dediği için, evet üç P dört dediği için arkadaşlar ne yapıyorum? üç P dörtten bunun altı A grubu olduğunu ne yapmış oluyoruz? Bulmuş oluyoruz. Argon hangi gruptadır? sekiz A grubundadır şeklinde ifade bulunuyoruz. Dolayısıyla cevabımız ne oldu? Yanlış olan şıkkımız evet Denizli olarak ifade edildi. Şimdi ben süreyi sonuna ekleyecektim ama herhalde ziller karışmaması için bitirin diye söylendi. Ee, ikinci derste kaldığımız yerden görüşmek üzere arkadaşlar.
Hocam,
Efendim.
hocam,
Efendim.
hocam chat'e platinin elektron dizilimi yazdım da şu beş D dokuzdan altı S bire geçmiş. Küresel simetriyi bozmuyor mu?
Göstereceğim ben şimdi. Bir dakika. Şimdi tekrar alayım sorunu. Söyle bakalım.
Hocam chat'e platinin elektron dizilimini yazdım.
Tamam.
İnternetten baktım hocam.
Tamam.
Şey beş D dokuzdan altı S bire geçmiş. beş D on olması gerekmiyor muydu hocam küresel simetriyi bozmaması için?
Şimdi D dokuz ise e, D dokuz olduğu için D on olması gerekiyor. Tamam mı? D dokuz hiç yok. D dokuz ve D dört alamaz. Orada e, mutlaka D on yapması lazım. D on yapması lazım. O şekilde tekrar bir onu düzeltiyorsun. Tamam mı? D dokuz yok çünkü.
Hocam Wikipedia'da böyle yazıyor.
Onu düzeltebilirsin oğlum. D dokuz yok çünkü.
Tamam hocam, teşekkürler.
Tamam mı yavrum?